Peki bir başka grup, onlar da kendilerine EMADDER'ciler diyorlar. Yani emeklilikte adalet arıyoruz. Ben şimdi seçim öncesinde hatırlıyorum Sayın Kemal Kılıçdaroğlu o ev videoları paylaşıyordu sıklıkla. Evinden çektiği vaat videoları vardı ve bunda da kademeyi yeniden getireceğiz. O EYT sonrası 9-9-99 sonrası giriş olanlar diyorlar ki bir gün için 17 yıl fazla çalışılır mı? Sadece bir gün, hatta 8 saatlik mesai yüzünden akşam mesaisine girenlerin de böyle bir travması yaşanmış. İkiz kardeşlerden bahsediyor efendim. Daha az prim ödeyen emekli olmuş, daha çok prim ödeyense 17 <laughs> yıl daha çalışmak zorunda olduğu söyleniyor. Yani gerçekten herkesin kafası karman çorman oldu. Akşam dinledim, inanın büyük bir isyanları var. Kademe sözü var mıdır efendim yönetiminizin?
Şimdi bakın <clears throat> biz kurgulanan her sistemin, yani bu emeklilere ilişkin olsun, ücret politikası olsun, adaletli olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani vatandaşlar arasında önemli ayrımlara yol açmayacak şekilde sistemin kurgulanması gerekiyor. Sizin söylediğiniz çok önemli bir konu. Şimdi bir gün sonra işe başlayan birisinin emekli olabilmesi için 17 yıl daha çalışması lazım. Bir gün önce işe başlayanla bir gün sonra işe başlayan arasında 17 yıl farklılaşmanın kabul edilebilir bir taraf olabilir mi? O zaman ne yapmak lazım?
Mümkün değil. Adaletsizlik var burada.
Bunu kademeli bir biçimde yapmanın yolunu bulmak lazım. Bakın sosyal güvenlik sistemi çok bizim anayasamızda ne diyor? Biz sosyal bir hukuk devletiyiz diyor, değil mi? Sosyal kavramı anayasamızda geçiyor. O zaman emekli olduğunda vatandaşlarımızın insanca yaşayabileceği bir gelire ulaşmalarını sağlayacak düzenlemelerin yapılması lazım. Şu anda hem emekli aylıklarının düşük olduğunu biliyoruz, hem de emekli olabilmek için gereken şartları karşılama konusunda adaletsiz bir durum olduğunu biliyoruz. Bunun ortadan kaldırılması lazım ve üzerinde çalışacağız tabii ki.
Şimdi bu yayını dinleyenler için bir yürek kıpırtısı bu Sayın Hocam. <laughs> Yani hakikaten biz konuşuluyoruz şimdi, emeklilikte adalet konuşuluyor, bağ kurullar konuşuyor. Onlar çok heyecanlanıyor. Bir dosya uzatıyorlar siyasetçiye. O kadar büyük bir heyecan yaşıyorlar ki bakın diyorlar, sesimizi duyurduk, yaşasın diyorlar. Hani hakikaten ben dinledikçe ben ağlamaklı oldum. Onlar anlatıyorlar falan. İlginç bir gündem. Siyasetçi olmak da zor bu memlekette, anlayabiliyorum. Ama verilen sözlerin arkasında durulması en önemlisi.